Merhaba arkadaşlar, hoş olmayan kokuyla birlikte çamaşır makinenizdeki kireci nasıl giderebileceğinizi anlatan bir video ile karşınızdayım. Bu videoda, çamaşır makinenizdeki kireci gidermek için kullanabileceğiniz etkili yöntemleri adım adım anlatacağım. Ayrıca, kirecin oluşumunu önlemek için bazı ipuçları da paylaşacağım. Videoyu izledikten sonra, çamaşır makinenizdeki kireci kolayca giderebileceksiniz ve çamaşırlarınız her zamankinden daha temiz ve ferah olacak. O zaman başlayalım. Hepimiz temiz ve ferah çamaşırların hayalini kurarız. Ancak, çamaşır makineniz kireç ve kötü kokularla mücadele ediyorsa, bu hayaliniz suya düşebilir. Neyse ki, evinizde bulunan malzemelerle bu sorunu kolayca çözebilirsiniz. İşte, çamaşır makinenizdeki kireç ve kokuyu gidermek için etkili yöntemler. Limon asidi, doğal bir kireç çözücüdür ve çamaşır makinenizdeki kireç birikintilerini gidermek için mükemmel bir seçimdir. Nasıl kullanılır? Çamaşır makinenizin deterjan gözüne 200 gram limon asidi ekleyin. Makinenizi boş olarak, en yüksek sıcaklıkta çalıştırın. İşlem bittiğinde, makineyi bir kez daha boş olarak durulayın. Sirke, hem kireç çözücü hem de koku giderici özelliğe sahiptir. Çamaşır makinenizdeki kireç ve kokuyu gidermek için sirkeyi kullanabilirsiniz. Nasıl kullanılır? Çamaşır makinenizin deterjan gözüne 2 su bardağı beyaz sirke ekleyin. Makinenizi boş olarak, en yüksek sıcaklıkta çalıştırın. İşlem bittiğinde, makineyi bir kez daha boş olarak durulayın. Karbonat, hem kireç çözücü hem de koku giderici özelliğe sahiptir. Çamaşır makinenizdeki kireç ve kokuyu gidermek için karbonatı kullanabilirsiniz. Nasıl kullanılır? Çamaşır makinenizin deterjan gözüne 1 su bardağı karbonat ekleyin. Makinenizi boş olarak, en yüksek sıcaklıkta çalıştırın. İşlem bittiğinde, makineyi bir kez daha boş olarak durulayın. Eğer elinizde limon asidi, sirke veya karbonat yoksa, su ve sabun karışımı kullanabilirsiniz. Nasıl kullanılır? Bir kova yağlık su doldurun ve içine birkaç damla sıvı sabun ekleyin. Makinenizin deterjan gözüne bu karışımı ekleyin. Makinenizi boş olarak, en yüksek sıcaklıkta çalıştırın. İşlem bittiğinde, makineyi bir kez daha boş olarak durulayın. Eğer yukarıdaki yöntemler işe yaramazsa, profesyonel bir temizlik hizmeti alabilirsiniz. Bu hizmetler, makinenizi derinlemesine temizleyerek kireç ve koku sorununu çözebilir. Çamaşır makinenizdeki kireç ve kokuyu gidermek için birçok etkili yöntem vardır. Bu yöntemleri uygulayarak, makinenizi temiz ve ferah tutabilir, çamaşırlarınızın her zaman temiz ve güzel kokmasını sağlayabilirsiniz. Kireç, çamaşır makinelerinin en büyük düşmanlarından biridir. Zamanla biriken kireç, makinenizin performansını düşürerek daha az verimli çalışmasına ve hatta arızalanmasına neden olabilir. Ayrıca, çamaşırlarınızın sert ve mat görünmesine yol açabilir. Neyse ki, çamaşır makinenizdeki kireci gidermek için birkaç etkili yöntem mevcuttur. Beyaz sirke, doğal bir kireç çözücüdür ve çamaşır makinenizi temizlemek için güvenle kullanabilirsiniz. Makinenizin boş tamburuna 250 ml beyaz sirke koyun ve en yüksek sıcaklıkta boş bir yıkama programı başlatın. Sirke, kireci çözecek ve makinenizin içini temizleyecektir. Karbonat da kireç çözme konusunda oldukça etkilidir. Makinenizin boş tamburuna 250 gram karbonat koyun ve en yüksek sıcaklıkta boş bir yıkama programı başlatın. Karbonat, kireci çözecek ve aynı zamanda makinenizin içindeki kötü kokuları da gidermeye yardımcı olacaktır. Sitrik asit, limon ve portakal gibi turunçgillerde bulunan doğal bir asittir. Kireç çözme konusunda oldukça etkilidir ve çamaşır makinenizi temizlemek için de kullanılabilir. Makinenizin boş tamburuna 250 gram sitrik asit koyun ve en yüksek sıcaklıkta boş bir yıkama programı başlatın. Sitrik asit, kireci çözecek ve makinenizin içindeki kötü kokuları da gidermeye yardımcı olacaktır. Çamaşır makinenizden kötü bir koku geliyorsa, bunun birkaç nedeni olabilir. En yaygın nedenlerden biri, makinenin içinde biriken küf ve mantardır. Bu, özellikle makinenizi düşük sıcaklıklarda yıkıyorsanız veya çamaşırlarınızı makinede uzun süre bırakıyorsanız meydana gelebilir. Neyse ki, çamaşır makinenizdeki kötü kokuyu gidermek için de birkaç etkili yöntem mevcuttur. Beyaz sirke, kötü kokuları gidermede de oldukça etkilidir. Makinenizin boş tamburuna 250 ml beyaz sirke koyun ve en yüksek sıcaklıkta boş bir yıkama programı başlatın. Sirke, kötü kokuları gidererek makinenizin içini ferahlatacaktır. Karbonat da kötü kokuları gidermede oldukça etkilidir. Makinenizin boş tamburuna 250 gram karbonat koyun ve en yüksek sıcaklıkta boş bir yıkama programı başlatın. Karbonat, kötü kokuları gidererek aynı zamanda makinenizin içindeki nemi de emecektir. Çamaşır suyu, güçlü bir dezenfektandır ve kötü kokuları gidermede de oldukça etkilidir. Ancak, çamaşır suyunu kullanırken dikkatli olmanız gerekir. Makinenizin boş tamburuna bir kupa çamaşır suyu koyun ve en yüksek sıcaklıkta boş bir yıkama programı başlatın. Çamaşır suyunu kullandıktan sonra, makinenizi birkaç kez boş olarak çalıştırın. Çamaşır makinenizi düzenli olarak temizleyin. En az ayda bir kez kireç çözücü ve koku giderici bir temizlik yapmanız önerilir. Çamaşırlarınızı düşük sıcaklıklarda yıkayın. Yüksek sıcaklıklar, kireç oluşumunu hızlandırabilir. Çamaşırlarınızı makinede uzun süre bırakmayın. Çamaşırlarınızı yıkadıktan sonra hemen makineden çıkarın. Makinenizin kapağını açık bırakın. Bu, makinenin içindeki nemin buharlaşmasını sağlayarak küf ve mantar oluşumunu önlemeye yardımcı olacaktır. Bu ipuçlarını izleyerek, çamaşır makinenizi kireç ve kötü kokulardan arındırabilir ve daha uzun süre verimli bir şekilde kullanabilirsiniz.